İnternet gelirleri olan biriyseniz, içerik üreticisi, sosyal medya içeriği üreten biri veya online eğitim satan biriyseniz bütün dijital gelirleriniz için vergi ödemeniz gerekiyor. Eğer sizin bir şahıs şirketiniz yoksa veya herhangi bir fatura kestiğiniz şirketiniz yoksa bunun için işte bu istisna belgesiyle aslında kolaylık sağlıyorlar. Bu belgeyi ben de aldım tabii ki. Dijital içerik üreticileri için otomatik olarak o hesaba para girişi olur olmaz verginin kesildiği bir hesap. Dijital vergi dairesine giriyorsunuz. Oradan istisna belgesine başvuruyorsunuz. Herkes başvurusunu yapabilir. Bir hafta on gün kadar bakılıyor. Bakıldıktan sonra belge çıkıyor. Buradan vergi dairesinden aldığınız istisna belgesiyle bir bankaya gidiyorsunuz. Bankaya diyorsunuz ki ben bu istisna belgesiyle bir içerik üreticisi hesabı açtıracağım. Bu hesabı açtırdıktan sonra da gelen bütün işbirliği geliri olsun, YouTube izlenme geliri olsun, TikTok olsun, Instagram olsun ya da online eğitim gibi ya da app'lerden gelen işte neyse gelirleriniz, hepsini bu hesaba aktarıyorsunuz. Bu hesabın I B A N'ını veriyorsunuz. O hesaba para girişi olur olmaz da hemen tık diye vergilendirilmesi yapılıyor. Çok basit. Fatura kesmekten çok daha kolay. Ama tek bir sıkıntısı var: sigorta ödemek. Yani sanırım eğer hali hazırda çalışmıyorsanız ya da sigortanız dışarıdan bir şekilde ödenmiyorsa sigorta ödemeniz gerekebilir. S G K ödemeniz gerekebilir.